Yine güzel bir videoyla karşınızdayım. Matematik Sevgisi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle çokgen, dörtgen ve yamukla ilgili yeni nesil soru çözümleri yapmıştım. Şimdi geriye kalan işte paralel kenar, eşkenar, dikdörtgen ile ilgili karışık yine bir soru çözümü yapacağım. Yeni nesiller üzerinde yararlı olduğunu düşünüyorum. Yararlı olduğunu umuyorum. Zaten tüm amacımız da bu yönde arkadaşlar. Matematik Sevgisi kanalımıza abone olup bizlere destekler vermeyi lütfen unutmayın arkadaşlar diyorum ve birinci sorumla başlıyorum. Evet arkadaşlar, geldik birinci sorumuza. Arkadaşlar öncelikle şu iki üçgenin eş olduğunu söylüyor tam olarak şurada. Şimdi ben şurada şu açıya mesela x diyorum. Şöyle z'den dolayı da şu açıya da x demiş oluyorum. Şimdi arkadaşlar x eşkenarın bir kenarını görüyor. Eşse şu kenarı gören açının da x olması lazım. Yani birbirine eşit olması lazım. Mesela ben şu küçük kenarı gören açıya da y diyorum. Şurası o zaman şu, çünkü karşıyı görüyor. O zaman şurası da y. X x y ise x, burası da x olacak arkadaşlar. Şurası x ise buranın komple x olması lazım. Yani x eksi y kalıyor buraya. Şuraya ne kalıyor arkadaşlar? 180 değil midir? O zaman 180 eksi x. Şimdi diyeceksiniz ki hocam niye bunları yazdınız? Bunları soruyor çünkü. CBF dediği CBF şu. Yani x eksi y'yi soruyor. Bunun toplamı şunu soruyor. AEC AEC yani 180 eksi x. İşte arkadaşlar bunların toplamının 148 olduğunu söylüyor. Ben buradan şunu görebiliyorum. Şu ikisi gitti. Eksi y'yi de karşıya attım. 148'i de bu tarafa atarsam 32. Şimdi arkadaşlar ABF ABF yani bize tam olarak bu açıyı soruyor. Biz zaten onu 32 ne yaptık? Bulduk. Arkadaşlar burada Z önemliydi. Bir de eş üçgenleri nasıl kullanabiliriz? Bu bilgi çok önemliydi. Burada dikkat etmemiz gereken hususlar bunlar. Şimdi arkadaşlar diyor ki şöyle bir diyor tel vardı diyor. Biz o teli diyor 4 eşit parça böldük. Yani 20, 20, 20, 20. Ama diyor bunu kare yapmak istiyorduk, kare yapamadık. Böyle bir şey yaptıysanız ve kenarları eşitse bu olsa olsa eşkenar dörtgen olur arkadaşlar. Sonuçta kenarları eşit, açı da 90 değil. Yani çünkü kare olmadığını söylüyor. O zaman eşkenar dörtgen olur. Şimdi burada BD ile ilgili bir şey verecek.
Yani vermiş daha doğrusu. O zaman bu köşegen olduğu için ben de diğer köşegeni çiziyorum. Niye diyeceksiniz? Çünkü arkadaşlar köşegenler eşkenarda dik kesişirler. Yani 24 ya. Şurası 24. Tam da ortadan ikiye bölerler birbirini. 12 12 olur. 12 20 ise burası 16 olur. Niye? Çünkü 3 4 5'in katıdır. 4 katı 4 katı 4 katı. Evet, burası da tam ortadan ikiye bölündüğü için 16. Eşkenar dörtgenin alanını soruyor. Arkadaşlar alan eşkenarda köşegenleri çarp, yani 24 ile diğer köşegen 32 yaptı. Çarp 2'ye böl. Yani alanı bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Şöyle sadeleştirdik. Bu ikisini çarptığınızda 384 yapacak arkadaşlar. Sorumuzun cevabı diyeceğiz. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer sorumuza. Şimdi arkadaşlar burada bence korkacak pek bir şey yok. Şimdi şu kısım şurası. Burası 23'müş. Yani burası 23. O zaman geriye 12 kalmaz mı? Evet. Şimdi arkadaşlar 12 ama kapalıyla açık hali. Yani şurada ve şurada iki tane üçgen var. O zaman bunların 12'yi şöyle eşit paylaşması gerekir. Çünkü aynı üçgenler. Aynı üçgenler. Yani şuranın uzatmadan şuranın 6 olduğunu söylüyorum. Şimdi arkadaşlar şu hipotenüs yani kapandığı zaman da şuraya geliyor 10. 6 10'sa 8. Bu 10'du. Diğer tarafta 10 çünkü ikizkenar. 6 10'sa o da 8. Yani 8 8 16 yapar ki zaten bizden BC'yi istiyor. Lütfen arkadaşlar bu tip sorularda biraz hani güncel olarak aslında bize güzel sorular, yani çok da aşırı yorumlar yapacağınız sorular değil. Sadece o 6 6 yani eşit olduğunu, eşit üçgenler olduğunu görmeniz aslında sorunun çözümü için ve ondan sonra da zaten bildiğiniz ikizkenar üçgen kuralından soruyu çözmüş olduk. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer soruya. Bu katlamalı sorularda biraz belki sıkıntılar yaşadığınızı düşünüyorum. O yüzden de şöyle yavaş yavaş anlatacağım. Şimdi arkadaşlar şu 24 şöyle katlanıyor. Yani 24 ile ilgili bir sıkıntı yok. Tam ortadan ikiye katlandığı için de 32 gidiyor, 16 geliyor. Sonra şu şekilde katlanıyor arkadaşlar. Öyle gösteriyor çünkü. Yani şu şekilde. Yani 16 bu sefer. 16'ya karışmıyoruz. 16'ya karışmıyoruz.
Şu 24 hani şöyle katlanıyor ya, 24'ün olduğu yer 12 oluyor. Çünkü yarım olarak tam ortadan katlanıyormuş. Burası 12 ise tam ortaymış arkadaşlar şu noktalar. 6, 6, 16 tam ortaymış. 8 ve 8. Şurası dik. 6, 8, 10 yapar şurası. Şimdi arkadaşlar bu şekli muhtemelen açtığınızı söylüyor. Arkadaşlar bir defa şekil böyleydi. Doğru mu? Evet. Sonra şu şöyle açtığınızda arkadaşlar şöyle bir şey gelecek. Karşınıza şu düzlem şundan dolayı. Arkadaşlar işte şu kenarların her biri aynı olacak. Çünkü kesildiği andan itibaren eşit olaylar oluyor ya. O zaman buralarında onar onar. Burası neydi? 24'tü. Burası neydi? 24'tü. Burası neydi? 32 idi ve 32. Şimdi arkadaşlar şurası boşaldı. Yani bize şu şeklin çevresini soruyor. Yani şu boş kısım o boşluk ama çevre sayarken şurayı da sayacağız tabii ki. Şu ikisi 64. Şu ikisi 48. Şurası da 40. İşte bu sayıları topladığınızda 152 geldiğini göreceksiniz. Bize tam olarak sorduğu zaten bu arkadaşlar. Lütfen katlama sorularında hangi kenara göre nasıl katlandığı ve bununla ilgili nasıl bir şekilde oluşur açtığınızda, çünkü iki defa katladınız ve kestiniz ya, açtığınızda 4 tane kenar oluşacak şekilde bir sonuç ortaya çıkar. İstiyorsanız bunu bir peçete üzerinde kesinlikle deneyebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben burada belki size farklı bir özel dörtgenden bahsedeceğim ama sorunun çözümü için gerçekten gerekli. Şimdi diyor ki şu boyunca katlanıyor. Şu işte şuraya geliyor. Şu şuraya geliyormuş. Şurada. Yani şu kenar şuraya, şu da şuraya geliyor. Zaten önce bence bunları anlamaya çalışın. Arkadaşlar ikiz kenarların şöyle ikiz kenar, ikiz kenar. Şuradan da çizdiğinizde deltoid olduğunu ve şu çizilen çizginin aynı zamanda köşegenlerin açıortay olduğu nokta ise nokta olduğunu bilmeniz bu sorunun çözümü için çok önemli. Yani burası bu ve bu 3 parça. Orası 90 değil mi ya? 90. O zaman 30, 30 ve 30. Arkadaşlar burası 90.
Şurası 60. Şu biliyorsunuz ki şuradan geldi. Şu yani. Şu açı. O zaman şurası 30. Şu 90. Şu da 60. Arkadaşlar şurayı vermiş. 6 diye vermiş şurayı. 60'ın karşısı kök üçlü bir şey olmalıydı normalde. 6 olmuş ama. Demek ki 30'un karşısı kök üçlü bir şey. Çünkü o kök 3'ü yok etmiş. O zaman 2 kök 3. Niye? 30'un karşısı 2 kök 3 ise bunu kök 3 ile çarpın. Çünkü 60 için o lazım. 6 geliyor gerçekten. 30'un karşısı buysa 90'ın karşısı 2 katı yani 4 kök 3. Bu 4 kök 3 ise burası da 4 kök 3. Çünkü eşit dedik. Daha zaten sorunun başında söyledik bunu. Burası komple 6 kök 3 ise burası da 6 ve kök 3. AB'yi soruyor arkadaşlar. Yani sorumuzun cevabı Ceyhan olmuş oldu. Güzel bir soru ama şu özellikle şuradaki şeklin deltoid olduğunu ve şu köşegenin açıortay olduğunu görmek sorunun çözümü için gerçekten önemli idi. Evet arkadaşlar, gelelim. Soruyu gördüğünüzde bence belki gözünüz biraz korkmuş olabilir ama soru da çözdükten sonra yok hocam gayet de kolaymış diyeceğiniz bir soru. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben şöyle bir şey göstermek istiyorum. Zaten bunun cevabını hepiniz bence verebilirsiniz. Size birisi dese ki şu alanı nasıl bulursun dese bence hepiniz şu cevabı verirsiniz. Hocam büyük alandan içerideki küçük alanı çıkarırız. Tam olarak öyle arkadaşlar. Burada da öyle bir şey yapacağız. Bize mesela 100 TL soruyor ya. 100 TL şu. Bunun bir gerisindekiyle o şu görünen kısmı bulmak istiyorsak bir gerisindeki alanı çıkarmamız lazım. Yani 100 ile 50'yi çıkarmanız lazım ki şu görünen kısmı, zaten görünen kısımdan alanı istiyor. Buranın alanlarını bulalım. Şundan şunu çıkarıyorum arkadaşlar. 24 yapıyor virgülden sonrası. Ön tarafta 10. Peki. Şimdi arkadaşlar bu sefer 20'yi soruyor. 20'yi bulmak için bir gerisindeki bu sefer 10'la beraber çıkarmam lazım alanını. Yani şu ikisinin alanını çıkarmam lazım. Bu ikisini alanını çıkarınca da arkadaşlar 9,52 yapıyor arkadaşlar. İşte bunların alanları toplamını soruyor bize. Topladığımızda 19 yapıyor burası. Topladığımızda 76 yapıyor. Yani 1,76 yapıyor sorumuzun çözümü. Yani belki ilk başta gördüğünüzde şu kısımlar biraz kafa karıştırıcı, ya bu nereden çıktı falan demiş olabilirsiniz ama aslında zorluk olarak herhangi bir sıkıntı çıkaracak değil. Evet arkadaşlar, geldik bir diğer sorumuza. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu çubuklarla bir çerçeve oluşturacakmış. Şu çubuğa A dedim. Şu çubuğa da B dedim. Şimdi arkadaşlar bize alan lazım ya. Yani benim şunu şurada şöyle kesmem lazım. Şuradan şöyle kesmem lazım. Yani şu kısım için şöyle şuralardan kesmem lazım. Çünkü bize şu çerçevenin alanlarını söylüyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle şurayla ilgili herhangi bir kesinti yapmadım. Yani orası A. Bununla ilgili bir sorun yok. Ama şu mavi kısımlar, kahverengi kısımları kestim. B idi. 2,5 2,5. Bu arada N 2,5 2,5. Yani 5 kesmiş oldum. Yani burası 5 eksik olacak artık. Bunun alanı şu ikisini çarpmıştı. Şu yeşil alanı soruyor. Bu ikisinin çarpımı. Tamam. Şimdi arkadaşlar bu sefer şuralardan keseceğim. Şuralardan keseceğim. Şuralardan keseceğim. Çünkü şu şeklin alanı o şekilde hesaplanacak. Şimdi arkadaşlar bu sefer şu B'de bir sıkıntı yok. Ama şu A'da şuradan şuradan 2,5 kestim. Yani 5 kesmiş oldum. Bunun alanı şu ikisinin çarpımı. Bu sefer de B ile A eksi 5'in çarpımı. Arkadaşlar diyor ki kırmızı alan yeşil alanı 100 daha az. Yani yeşil alan bundan fazla. Yani ikisinin farkı 100 imiş alanları farkı. Peki çarptım. A ve B. Şöyle çarptım. Eksi 5A. Şöyle çarptım. Eksi A ve B. Eksi eksi artı 5B ve 100. Arkadaşlar şu eksi şu artı birbirini götürdü. Yani 5 parantezini alırsam B ve eksi A kaldı. B ve eksi A kaldı.
100. Her tarafı 5'e bölersek arkadaşlar B'nin A'dan farkı 20 yani. Yani büyük olan küçük olandan 20 fazla demek bu. Kısa çubuk uzun çubuktan kaç santim kısa? İşte aralarındaki fark 20. Tam olarak da bunu sormuş oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yine dörtgenlerle ilgili, özel dörtgenlerle ilgili karışık soru çözümleri yaptık. Yararlı olduğunu düşünmek istiyorum. Çünkü bunun için uğraşıyoruz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz olursa bize yorum kısımlarında ya da Instagram DM'den ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Matematik Sevgisi kanalımıza abone olmayı ve bizleri destekler vermeyi lütfen unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.